Adem çok keskin ha. Evet.
Tamam oğlum vereceğim ya. Aa.
Hmm.
Verene kadar susmuyor ya Yusuf.
Şunu.
Farkında mısın?
Hmm.
Anası kılığı ne oldu? Anası da öyle. Çay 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 diye duruyordu. Ağzı var ya ağzı.
Al.
Ağzını yirin senin yavrum. Anam kuzu.
Yedin mi? Şu meyveyi çok seviyor ha. Biraz sert ha. Hmm, bunu,
Yürü yürü.
Kendin şey yap, kendin ver.
bunu yavaş.
Höfü.
İşte. Ben senin ağacını yiyeyim ya.
İlke çeksene şunu İlke. Memo yat.
Oğlum.
Neredeyse parmağımı yiyecek ya.
Tuğra.
Hayır. O ağzındaki niye? Sen yemiyor musun Yusuf?
Gitti ya.
Yedim ben.
Ne yedin?
Armut. Ama kaç tane salladı.